Hoyrattır bu akşam üzerleri daima. Gül saltanatıyla gittim bir defa, yalnızlığımızla doldurup her yeri, bir renk çığlığı içinde bahçemizden. Bir el çıkarmaya başlar bohçamızdan. Lavanta çiçeği kokan kederleri. Hoyrattır bu akşamüstleri daima, dalga dalga hücum edip pişmanlıklar. Unutuşun o utunç kapısını zorlar. Ve ruh atılan oklarla delik deşik. İşte doğduğun eski evdesin birden. Yolunu gözlüyor lamba ve merdiven. Susmuş ninnilerle gıcırdıyor beşik. Ve cümle yitikler, mağluplar, mahzunlar. Söylenmemiş aşkın güzelliğiydiler. Kağıtlarda yarım kar bırakılmış şiir. İnsan yağmur kokan bir sabaha karşı. Hatırlar gibi bir can. Duran bir bulut, bir kuş uçtuğunu. Çöküp peynir ekmeği yediğim bir taşı. Bütün bunlar aşkın güzeliydiler. Aşklar uçup gitmiş olmalı bir yazla, halay çeken kızlar misali kol kola. Ya sizler, ey geçmiş zaman etekleri, ihtiyar ağaçlı, kuytu bahçelerden, ay ışığı gibi sürüklenip giden, geceye bırakıp yorgun erkekleri, salınan etekler fısıltıyla, nazla. Evveli aşığın dönüşünü bekler, yalan yeminlerin tanığı çiçekler. Artık olmayacak baharlar içinde. Ey ömrün güzel türküsü aldanış, aldan, gelmiş olsa bir ümitsiz kış. Her garip ayak izi kar içinde. Dönmeyen ışığın serpinti çiçekleri. Ya sen, ey sen, esen dallar arasında bir pırıltı görünüp kaybolan, ne istersin benden akşam saatinde? Bir gülüş olsun görülmemiş kadın, nasıl ölümsüzsün aynasında aşkın? Hatıraların bu uyanma vaktinde, sensin hep sen, esen dallar arasında. Ey unutuş, kapat artık pencereni. Çoktan derinliğine çekmiş deniz beni. Çıkmaz artık sular altında o dünya. Bir duman yükselir gibidir kederden. Macerası çoktan bitmiş gibi o şeylerden. Amansız gecenle yayıldı dört yanıma. Ey unutuş, kurtar bu gamlardan beni.
Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dost meylediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi! Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşk öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin, cehennemin elinde olduğu kişi! Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm, güzelliğin hırsızı. Ey hırsızlığa da değin hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme. Gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da gider. Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında. Yanlış adresteydik. Kimsesizdik belki. Sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar. Biz mi yalnızdık? Durmadan yağmur yağardı. Üşür müydük nar çiçekleri ürperirken? Gidersen kim sular fesleğenleri? Kuşlar nereye sığınır akşam olunca? Sessizliğini dinliyorum şimdi ve soluğunu. Sussun yerde bir şeyler kırılıyor. Bekleyiş diyorum caddelere. Dalıp gidiyorsun. Adını yazıyorum bütün otobüs duraklarına. Öpüştüğümüz her yer adımla anılıyor. Bir de seni ekliyorum susuşlarıma. Selamsız, saygısız. Yürüyelim sokakları. Belki bizimle ışıklanır bütün varoşlar. Geriye mahpushaneler kalır, paslı soğuklar. Adını bilmediğimiz dostlar kalır yalnız. Yüreğimize alırız onları, ısıtırız. Gardiyan olamayız kendi ömrümüze her akşam. Gidersen kar yağar avuçlarıma. Bir ceylan sessiz olur burada aşklar. Fiyakalı ışıklar yanıyor reklam panolarında. Durmadan çoğalıyor faili meçhul cinayetler. Ve ölü kuşlar satılıyor bütün çiçekçilerde.
Menekşeler, nergisler yerine kuş ölüleri. Bir su sesi, bir fesleğen kokusu şimdi uzak. Yangınları anımsatıyor genç ölüler artık. Bulvar kahvelerinde arabesk bir duman. Sis ve intihar çöküyor bütün birhanelerde. Bu kentin künyesi bellidir artık ve susuşun. İsyan olur milyon kere, hiç bilmez miyim? Sokul yanıma sen, ellerin sımsıcak kalsın. Devriyeler basıyor karartılmış evleri yine. Gidersen yıkılır bu kent, kuşlar duyulur. Bir tufan olurum, sussun her yerde. Kardır yağdın üstümüze geceden, yağmurlu, karanlık bir düşünceden. Ormanın uğultusuyla birlikte ve dört nala dümdüz bir mavilikte kar yağıyor üstümüze inceden. Sesin nerede kaldı her günkü sesin? Unutulmuş güzel şarkılar için. Bu kar gecesine uzaktan, yoldan, rüzgar gibi ta eski Anadolu'dan. Sesin nerede kaldı? Kar içindesin. Ne sabahtır bu mavilik, ne akşam. Uyandırmayın beni, uyanamam. Kaybolmuş sevdiklerimiz aşkına, Allah aşkına, gök, deniz aşkına. Yağsın kar üstümüze buran buran. Buğulandıkça yüzü her aynanın, beyaz dokusunda bu saf rüyanın. Göz anır tek, tenha bir kamış. Sırf unutmak için. Unutmak ey kış, büyük yalnızlığını dünyanın.